Dünyamız, mavi gezegen, uzaydan bakıldığında mavi ve beyaz girdaplı bir bilye gibi. Yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlasını okyanuslar kaplar, muazzam bir güç ve güzellik diyarı. Uzak dünyaların hayalini kurarken, kendi dalgalarımızın altındaki yabancı gizemleri gözden kaçırıyoruz. Karanlığın ve ezici basıncın hüküm sürdüğü derin okyanus, yeni yeni ortaya çıkarmaya başladığımız sırları barındırıyor. Canlı mavilerin mürekkep siyahına dönüştüğü, sıcaklığın dondurucu soğuğa yerini bıraktığı bu uçuruma indiğinizi hayal edin. Hayat burada gelişiyor, hayal gücüne meydan okuyor ve anlayışımızı zorluyor. Bu engin, keşfedilmemiş bölge, dünyanın son sınırı. Henüz yüzde beşinden azı keşfedildi. Yüzde doksan beşi bir sır perdesi, kadim hikayelerin ve evrimin bir kütüphanesi olmaya devam ediyor. Bize keşfin şu anda, inanılmaz mavi gezegenimizin gizli derinliklerinde gerçekleştiğini hatırlatıyor. Derin okyanusun karanlığında, yaşam kendi ışığını yaratır. Biyo ışıldama. Bu kimyasal reaksiyon, soğuk, yaşayan ışık üretir. Flaşlar ve parlamalardan oluşan sessiz bir dil. Yaratıklar bunu avlanmak için kullanır. Fener balığı gibi ışıklı yemiyle. Diğerleri, vampir kalamar gibi savunma için kullanır. Parlayan mukus salgılayarak avcılardan kaçar. Biyo ışıldama, iletişim için hayati önem taşır. Türlerin karanlıkta eş bulmasına yardımcı olur. Aksi takdirde görünmez olan bir dünyayı aydınlatır, evrimin dehasının bir kanıtı. Bu kozmik ışık dansı, okyanusun sonsuz gecesinde muhteşem bir gösteri. Okyanusun alacakaranlık kuşağında birçok yaratık kamuflaj olarak şeffaflığı geliştirmiştir. Cam benzeri vücutları, onları avcılara ve avlara karşı neredeyse görünmez kılar. Şeffaflığa ulaşmak, çoğunlukla sudan oluşan vücutlarla biyolojik bir harikadır. Cam kalamar, bu tasarımın bir başyapıtıdır. Sadece gözleri ve sindirim bezi görünür. Derin deniz hayvanları, şeffaf kubbesi olan fıçı gözlü balık gibi saklanmak için zekice çözümlere sahiptir. Şeffaflık, loş, mavi ışıkta yaratıkların kaybolmasına izin veren başarılı bir hayatta kalma taktiğidir. Derin okyanusta yaşam, bin atmosferi aşan muazzam bir basınçla karşı karşıyadır. Derin deniz canlıları basınca boyun eğer, vücutları çoğunlukla sudan oluşur ve denge yaratır. Kimyaları değişir, piyezolitler aşırı koşullar altında proteinleri stabilize eder. Derinlik rekoru sahibi Mariana salyangoz balığı, esnek kıkırdakları ve hava boşlukları olmaması sayesinde gelişir. Bu adaptasyonlar, yaşamın en ezici engelleri bile fethetme yeteneğini gösteriyor.
Derin deniz canlıları, bıçak benzeri burnuyla goblin köpek balığı gibi genellikle uzaylı gibi görünür. Her tuhaf özellik, kıt bir ortamda evrimden doğmuş bir amaca hizmet eder. Fener balığının devasa dişleri avın kaçmamasını sağlarken, fener balığının yemi enerjiyi korur. Vampir kalamar, özel bir protein ve savunma peleriniyle düşük oksijenli ortamda hayatta kalır. Bu formlar, derin deniz zorluklarına mükemmel çözümlerdir. Bize evrimin esnekliğini hatırlatır. Derin okyanus, her biri kendine özgü özelliklere sahip, ayrı dikey bölgelerden oluşur. Alacakaranlık bölgesi, biyo ışıldayan iletişimcilerin ve şeffaf avcıların evidir. Gece yarısı bölgesi, fener balığı gibi klasik derin deniz canavarlarına ev sahipliği yapar. Abisal bölge, deniz tabanında yiyecek arayan canlılara uyum sağlamış, yavaş, soğuk bir dünyadır. Mariana Çukuru gibi hadal bölgeler, aşırı koşullarda benzersiz yaşam formlarını destekler. Derin deniz canlılarının tuhaf formları, çevresel zorluklara kesin çözümlerdir. Tripod balığı, av titreşimlerini algılamak için sırık benzeri yüzgeçlerini kullanır. Yutucu yılan balığının dev ağzı, büyük avları yutmasına izin verir. Birçok derin deniz balığı, nötr yüzdürme için jelatinimsi vücutlara sahiptir. Bu adaptasyonlar, derin denizde formun işlevi takip ettiğini, doğal seçilimle şekillendiğini gösteriyor. Teknolojik gelişmelere rağmen, okyanus büyük ölçüde keşfedilmemiş durumda. Muazzam basınç, pahalı, karmaşık denizaltılar gerektiriyor. Karanlık, tek bir el feneriyle keşfetmek gibi görüşü kısıtlar. Okyanusun ölçeği, deniz tabanının sadece küçük bir kısmını aydınlattığımız anlamına geliyor. Derin okyanusa ulaşmak uzun, maliyetli keşifler gerektirir. Hassas derin deniz canlılarını incelemek zordur. Bilgimiz minik parçalardan oluşuyor. Henüz keşfedilmeyi bekleyen birçok tür var. Derin okyanus, tanımlarımıza meydan okuyan tuhaf ve harika bir yaşam alanıdır. Uçurumun yaratıkları hayatta kalanlar, öncüler, evrimin başyapıtlarıdır. Derinlere yolculuğumuz yeni başladı, yeni türleri ve ekosistemleri ortaya çıkarıyor. Derin okyanus, gezegenimizin sağlığında hayati bir rol oynar. Dünyamızı anlamak için temel sırlar içeren bir yaşam kütüphanesidir. Yıldızlara bakarken, kendi mavi gezegenimizin derinliklerinde derin keşifler bizi bekliyor. Karanlıkta başka ne saklanıyor, keşfedilmeyi bekliyor.